Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta pazar günü olduğu gibi kısa vadede hızlı kazanç sağlayabilecek hisselerin analizini yapıyoruz. Bunun dışında öncelikli olarak endeksimizin, Bitcoin'in ve ons altının analizini yapacağız. Daha sonrasında bahsetmiş olduğum gibi kısa vadede hem yükseliş yönlü hem düşüş yönlü olarak hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisseleri değerlendireceğiz. Bu hafta listemize ekleyeceğimiz 4 yeni hisse var. Bunlardan 2 tanesi yükseliş yönlü, 2 tanesi de düşüş yönlü olarak değerlendirebileceğimiz hisseler. Videonun sonuna kadar takip etmenizi özellikle rica ediyorum. Bu şekilde yaparak hem videomun daha fazla kişiye önerilmesini sağlıyorsunuz hem de yeni ekleyeceğimiz hisseleri kaçırmamış olacaksınız. Ayrıca videonun daha fazla kişiye önerilebilmesi için beğeni ve yorumlarınıza da ihtiyacım var. Bu içeriklerin devamını sağlamak açısından beğeni ve yorumlarınız benim motivasyon kaynağım oluyor. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Bu cumartesi günü yapmış olduğum orta ve uzun vadeli portföyler ve pazar günleri yapmış olduğum kısa vadeli hisselerle ilgili neler düşünüyorsunuz? Bu serilerin devamını yapalım mı, yapmayalım mı? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Son birkaç haftadır izleme sayılarımız iyice düşmüş vaziyette. Eğer ki istemiyorsanız bu serileri yapmak zorunda değiliz. Farklı içerikler önerebilirsiniz. Farklı içerikler çekebiliriz. Ayrıca dünkü videomda yorumlara analizini yapmamı istediğiniz hisseleri yazmanızı istemiştim. Sağ olsun birçok arkadaşımız yorumlara yazdı. Sağ tarafta gördüğünüz hisselerin de analizini paylaşıyor olacağım. Video çok uzun olacağı için şu an bakın sağ tarafta birçok hisse var. Video çok uzun olacağı için bunları ayrı bir videoda paylaşmayı düşündüm. Fakat hem bu videoyu hem de diğer videoyu aynı gün içerisinde paylaşırsam maalesef YouTube algoritması çorbaya dönüyor ve videolar ulaşması gereken yerlere ulaşmıyor. O yüzden şöyle bir çözüm buldum. Şuraya kart bırakıyorum. Sağ tarafta gördüğünüz hisselerin analiziyle ilgileniyorsanız bu karta tıklayın. Analizleri yaptığım videoyu size yönlendirecektir. Bugün bittikten sonra ayrıca o videoyu da herkese açık hale getireceğim. Evet, şimdi endeksimizin güncel analiziyle başlayalım. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Endeksimizde destek seviyemiz 10.488 seviyesi demiştik. Cuma günü itibariyle altında ikinci kapanışı yaptı. Aynı zamanda Ichimoku bulutumuzun da içinde olduğunu görüyoruz. Fakat bir gün daha beklemekte fayda olacağını düşünüyorum. Bakın şöyle Şu bölgelerin de destek direnç seviyesi olarak çalıştığını görüyoruz. Eğer pazartesi günü de düşüş devam ediyorsa, düşüşle kapanış geliyorsa bu sefer 10.000 seviyesine düşüşün gelmesini bekleriz. Burada Ichimoku bulutumuzun dip seviyesi var. 10.000 seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa 9699 seviyesine doğru düşüşün devamını bekleyebiliriz. Önümüzdeki dönemde bu seviyede kırılırsa 9040 seviyesine kadar düşüşler devam edebilir. 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamamız 10.535 seviyesinde. Bu seviye yukarı yönlü kırıldıktan sonra günlük Kaufman hareketli ortalamamız olan 11.044 seviyesine doğru bir tepki yükselişi görebiliriz. Bu seviye yukarı yönlü kırılmadığı sürece düşüş trendi sona ermiş olmaz arkadaşlar. Ancak bu seviye yukarı yönlü kırılacak ve hatta üzerindeki 11.255 seviyesine geçilecek ki tekrardan yükseliş trendine döndük diyebilirim. Evet, Bitcoin analizine bakalım. Bitcoin'de şu anda Ichimoku bulutunun içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Kırmızı yerimiz 2 saatlik Kaufman hareketli ortalaması, mavi yerimiz 4 saatlik Kaufman hareketli ortalaması, siyah yerimiz de günlük Kaufman hareketli ortalaması. Güzel, tekrardan yükseliş trendine dönmüş gözüküyor. Fakat Ichimoku bulutunun içerisinde olmamız önümüzdeki dönemde kararsız bir seyir gösterebileceğini söylüyor arkadaşlar bize. Ancak Ichimoku bulutumuzun 118.100 seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra, yani Ichimoku bulutu geçildikten sonra yükselişin hızlanmasını bekleriz. Böyle bir durumda ilk etapta tekrardan 122.000 seviyesine deneme görebileceğimizi düşünüyorum. 122.000 seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra önümüzdeki dönem için hedef fiyat çalışmaları yapacağız. Evet, ons altına bakalım. Ons altında 3440 seviyesinden bahsediyordum. 3440 seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra yeni pozisyona girilebilir dedik. Ve baktığımızda 2 Eylül tarihinde bu seviye yukarı yönlü kırılmış gözüküyor arkadaşlar. 2 gün üst üste yükselişte kapanışını yaptı. Buradan pozisyonumuza girdik ve ilk hedef olarak da 3653 seviyesini vermiştik. 3653 seviyesine kadar geldiğini, orada takıldığını görüyoruz. Şu anda %3.13 karlılık içerisindeyiz. 3653 seviyesini bakın 3 defa denedi arkadaşlar. Üçünde de maalesef geçmeyi başaramadı. İlk denemeyi 9 Eylül tarihinde, ikinci denemeyi 10 Eylül tarihinde ve son denemeyi de 12 Eylül tarihinde yaptı. 3653 seviyesini geçmeyi başaramadı. Eğer ki bu seviyeyi yukarı yönlü kırmayı başarabilirse ilave alımlar da yapılabilir ve önümüzdeki dönem için hedef seviyemiz 3996, kabaca 4000 seviyesi diyebiliriz. Şimdi nerede stop olabiliriz? Nerede stop olmak lazım? Hemen onlara bakalım. Arkadaşlar, eğer ki ben kısa vade alsatçıyım diyorsanız 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamasını takip edebilirsiniz. 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamamız 3632 seviyesinde.
3632 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda günlük kalkma hareketli ortalamamız olan 3545 seviyesine doğru geri çekilme görebiliriz. 3545 seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece yükseliş trendimiz sona ermez. Eğer ki 3545 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bu sefer de 3440 seviyesine doğru tekrar bir geri çekilme görebiliriz. Daha fazla riske girebilirim diyen arkadaşlar günlük kalkma hareketli ortalamasını da stop seviyesi olarak belirleyebilir. O da 3545 seviyesinde. Burası kırılırsa dediğim gibi 3440 seviyesine doğru geri çekilme görebiliriz. Evet, şimdi geçtiğimiz haftalarda listemizde olan hisselerin son durumlarına bakalım. Arkasından bu hafta listemize yeni ekleyeceğimiz 4 hisseyi de sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, Tap Gıda ile devam ediyoruz. Tap Gıda hissesinde alımımızı şöyle baktığımda 30 Mayıs tarihinde yapmıştık arkadaşlar. Ve şu anki seviyesine kadar %23.76'lık karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Henüz yükseliş trendimiz sona ermiş değil arkadaşlar. Günlük kalkın hareketli ortalamamız 210.7 seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı sürece yükseliş trendimiz sona ermez. Eğer ki bu kırılım gerçekleşirse ilk etapta 197 seviyesinde düşüş bekleriz. 197 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 182.8 seviyesinde Ichimoku bulutumuz var. Burası veya hemen altında 180.7 seviyesinde de Fibonacci desteğimiz var. Buralara doğru düşüşler görebiliriz. Pazartesi günü de yükselişle devam ettiğini görürsek ve hatta şu 218.1 seviyelerinin de üzerinde kapanışlar görmeye başlarsak önümüzdeki dönemde 233.8 seviyesine doğru yükselişlerin devamını bekleyebiliriz. Tekrar ediyorum, stop seviyemiz 210.7 seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırıldığında stop olacağız. Astor'a bakalım. Evet, Astor hissesini de 11 Ağustos tarihinde almıştık. Şu anda baktığımızda %8.17'lik karlılık içerisindeyiz. 115.3 direncinin de üzerinde bir kapanış görüyoruz. Tekrardan 120 seviyesinde bir deneme görebiliriz. 120 seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra gene hedef seviyemiz 130.6 seviyesi olacak. Burada stop olmamız gereken seviye günlük kalkma hareketli ortalamamız demiştik arkadaşlar. 114.3 seviyesinde şu anda. Bakın geçtiğimiz hafta Cuma günü bu seviyenin altında kapanış yaptı. Pazartesi günü de altında kapanış yaptı ama yeşil bir mumla kapanış yaptığı için bekledik, stop olmadık ve tekrar yönünü yukarı çevirdi. Şu an güncel stop seviyemiz hala 114.3 seviyesi. Bu seviyenin altında iki defa günlük düşüşle kırmızı mumla kapanış görürsek o zaman stop olacağız. Şurada bir destek seviyemiz var 112 seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa 105.8 seviyesine doğru düşüşlerin devamını bekleyebiliriz. Bir diğer hissemiz Tekfen. Tekfen hissesinde biliyorsunuz short yönlü pozisyon değerlendirilebilir demiştim ve pozisyonumuzu 29 Ağustos tarihinde açtık arkadaşlar. Dedik ki ilk etapta düşüşler 99.30 seviyesine kadar olabilir. Burası da kırılırsa 81.45 seviyesine doğru düşüşler devam edebilir dedik. Kapanışımız 81.35 seviyesinde destek seviyesine gelmiş bulunuyoruz. Şu anda short yönlü pozisyon açtığımız tarihten bu yana %28.46'lık güzel bir kazanç içerisindeyiz. Tabi Can Holding ile alakalı haberler, yapılan operasyonlardan kaynaklı son iki gün ciddi düşüşler yaşadık. Biliyorsunuz Can Holding'in ciddi bir payı var Tekfen hissesinde. Bu da düşüşü hızlandırmış oldu. Eğer ki 81.35 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 58.65 seviyesine doğru düşüşlerin devam etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Şöyle baktığımda ne kadarlık bir mesafe? Yani %27'lik bir mesafe daha var. Arasında daha önce destek bulduğu bir nokta var mı? Ona bakalım. Yani belki şuralardan da bir destek bulabilir. O seviyeyi de işaretlemekte fayda var. 68.80 seviyesi. Dediğim gibi ilk etapta 81.35 seviyesi aşağı yönde kırılırsa 68.80 seviyesine, o da kırılırsa 58.65 seviyesine düşüşler yaşayabiliriz. Peki açmış olduğumuz short pozisyonda ne zaman stop olacağız? 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamasını takip edebiliriz. 84.90 seviyesinde. Bunun üzerinde 2 gün yükselişte kapanış görürsek stop oluyoruz arkadaşlar. Böyle bir durumda tekrardan 99.65 seviyesine doğru bir yükseliş görebiliriz. Evet, Migros'a bakalım. Migros hissesinde de düşüş yönlü pozisyon açılabilir demiştik ve baktığımızda şu anda %9.67'lik karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Burada da stop seviyemizi 4 saatlik Kaufman hareketli ortalaması olarak belirleyebiliriz. 429.75 seviyesinde. Bu seviye geçilirse 2 gün üzerinde kapanış yaparsa günlük Kaufman hareketli ortalamamız 442.05 seviyesine veya hemen üzerindeki Fibonacci seviyemiz 448.75 seviyesine hareketler görebiliriz. Düşüşün 408 seviyesine doğru devam etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Bu seviyede aşağı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde nerelere kadar düşebileceğini ayrıca çalışacağız. Şu an için herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Dediğim gibi 428.9 4 saatlik Kaufman hareketli ortalaması kırılırsa elimizdekileri, yani short yönlü pozisyonlarımızı kapatıp stop olacağız. Evet, geçtiğimiz hafta 4 tane long yönlü değerlendirilebilecek hisseden bahsetmiştim. Bunlar Reeder, Kozal, Ral Yatırım ve Kontrolmatik hisseleriydi. Fakat bunlar da pozisyona girmek için belli şartlar belirlemiştik. Belli bir seviye belirlemiştik. O direnç seviyeleri kırılırsa o zaman pozisyona gireceğiz demiştik. Şimdi tek tek bakalım. Evet, Reeder hissesinde belirlemiş olduğumuz seviye 10.74 seviyesiydi. Bu seviye yukarı yönlü kırılırsa pozisyona gireceğiz dedik. Fakat bu kırılım gerçekleşmediği için pozisyona girmeden Reeder hissesini listemizden çıkartıyoruz. Kozal'a bakalım. Evet, Kozal hissesinde de 24.12 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa pozisyona gireceğiz dedik. Burada da bu kırılım gerçekleşmeden düşüş geldiği için pozisyona girmedik. Hatta Kozal hissesinde şunu da söylemiştim. Ichimoku bulutumuz aşağı yönlü kırılırsa short yönlü değerlendirmeler de yapılabilir demiştim. Bakın burada artık ikinci defa Ichimoku bulutunun altında düşüşle kapanış geldiğinde bakın 23.50 seviyesi. Burada short pozisyona girmek mantıklı olabilirmiş. Şu ana kadar baktığımızda %6.17 karlılık içerisinde olabilirdik. Ben de hafta içerisinde açıkçası bunu takip edemedim. Fark etseydim sizlerle paylaşırdım arkadaşlar. Ama geçtiğimiz hafta videomda Ichimoku bulutu aşağı yönlü kırılırsa short yönlü pozisyonda açılabileceğini söylemiştim. Umarım sıkı takip eden arkadaşlar bu pozisyonu değerlendirme fırsatı bulabilmişlerdir. Kozal'ı da listemizden çıkartıyorum. Evet, bir diğer hissemiz RAL Yatırım. Evet, RAL Yatırım hissesinde de 133.6 seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra pozisyona girilebilir dedik. Bu kırılım gerçekleşmedi. Dolayısıyla RAL Yatırım hissesini de listemizden çıkartıyoruz. Kontrolmatik hissesine bakalım. Evet, Kontrolmatik hissesinde de 27.22 seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra yeni pozisyona girilebilir dedik. Bu kırılım gerçekleşmedi. Bu yüzden Kontrolmatik hissesini de listemizden çıkartacağız. Sadece şunu söyleyeyim. Şurada Ichimoku bulutuna kadar geldiğini görüyoruz. Şöyle pazartesi günde düşüşte bir kapanış görürsek Ichimoku bulutu da kırılmış olacak. Düşüşün hızlanmasını bekleriz böyle bir durumda. Önümüzdeki dönemde tekrardan 19.89 seviyelerine doğru düşüşler gelebilir. Evet, Kontrolmatik'i de listemizden çıkardık ve düşüş yönlü olarak ise bir tane hisseden bahsetmiştim geçtiğimiz hafta videomda. Bu da gübre fabrikaları. Gübre fabrikaları hissesinde de pozisyona giriş şartı olarak 268.25 seviyesinin aşağı yönlü kırılmasından bahsetmiştim arkadaşlar. Bu kırılım cuma günü kapanışı itibariyle gerçekleşti. Fakat bakın cuma günü kapanışı Ichimoku bulutun üzerinde gerçekleşti. Dolayısıyla burada da ben short yönlü pozisyona girmenin şu anda riskli olabileceğini düşünüyorum. 250.35 Ichimoku bulutu seviyesi aşağı yönlü kırılırsa ancak o zaman short yönlü değerlendirmeler daha uygun olabilir. Gübre fabrikalarında da yeni pozisyona girmedik ve listemizden çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi yeni açıklayacağım 4 hisseye. Hemen şöyle bakalım. Bunlardan iki tanesi long yönlü, iki tanesi short yönlü dedik. Öncelikli olarak long yönlülere bakalım. Evet, Granit Türk Holding hissesi arkadaşlar. Burada henüz yükseliş trendinin sona ermediğini görüyoruz. 456.34 seviyesinde günlük Kaufman hareketli ortalamamız var. Bu seviye aşağı yönlü kırılmadığı sürece yükseliş trendimiz bozulmaz. Şu anda da bir Fibonacci desteği seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. 467.25 seviyesinde. Buradan bir destek alıp yönünü yukarı çevirebilir. Fakat bizim pozisyona giriş kuralımız 4 saatlik Kaufman hareketli ortalaması olacak. 488.87 seviyesinde bu seviye yukarı yönlü kırılırsa yeni pozisyon denenebilir. Böyle bir durumda ilk etapta 534 seviyesine doğru yükselişler bekleyebiliriz. Pozisyona girdikten sonra ise yine aynı seviye 488.87 seviyesi stop seviyemiz olacak arkadaşlar. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Kırılımlar gerçekleşirse Ben short videolarla ayrıca hafta içi paylaşıyor olacağım. Bir diğer hissemiz Cante. Cante hissesinde de destek seviyesine geldiğimizi görüyoruz. Bakın şurada 2.25 seviyesinden destek bulduk. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız 2.31 seviyesinde. Bunun da üzerinde kapanış yaptı. Pozisyona girmek için takip etmemiz gereken seviye 2.37 seviyesi. 2.37 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa, bu arada 2.37 seviyesi 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamamız. Bu seviye yukarı yönlü kırılırsa yeni pozisyon denenebilir. Böyle bir durumda ilk etapta tekrardan 2.73 seviyesine doğru hareketler görebiliriz. Pozisyona girdikten sonra stop seviyemiz 2.37 seviyesi olacak. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olacağız arkadaşlar. Bakalım eğer ki bahsetmiş olduğum kırılım gerçekleşirse hafta içi videomda paylaşacağım. Evet, şimdi sıra geldi short yönlü pozisyonlarımıza. Burada short marketlerle başlıyoruz. Short marketlerde Ichimoku bulutunun dışında altında ilk kapanışı görüyoruz arkadaşlar. Düşüş yönlü bir kapanış daha yaparsa, kırmızı mumla bir kapanış daha yaparsa short yönlü pozisyon denenebileceğini düşünüyorum. Böyle bir durumda 31.98 seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Stop seviyesi olarak da 4 saatlik Kaufman hareketli ortalaması belirlenebilir. 35.82 seviyesinde bu seviye yukarı yönlü kırılırsa stop olacağız. Böyle bir durumda tekrardan günlük Kaufman hareketli ortalamamız 38.42 seviyesine doğru bir deneme görebiliriz. Fakat bu seviye yukarı yönlü kırılmadan düşüş trendi sona erdi diyemeyiz. Eğer ki günlük Kaufman hareketli ortalaması yukarı yönlü kırılırsa bu sefer ilk etapta 40.34 seviyesine, burası da kırıldıktan sonra 43 seviyesine doğru hareketler görebiliriz. Evet, son olarak Borusan'a bakıyoruz. Borusan hissesinde de Cuma günü kapanışı itibariyle günlük Kaufman hareketli ortalamamız olan 445.09 seviyesinin aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz. Aynı zamanda Super Trend indikatörümüzün de sata döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Pazartesi açılışla birlikte burada short yönlü bir pozisyon denenebilir. İlk etapta 412 seviyesinde bir düşüş görebiliriz. 412 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 385.25 seviyesinde düşüşler devam edebilir. Bunun da altında 369.5 seviyesi var. Pozisyona girdikten sonra stop seviyemiz günlük Kaufman hareketli ortalaması olarak belirlenebilir. Veyahut da 4 saatlik Kaufman hareketli ortalaması belirlenebilir. İkisi de aynı seviyede 445 seviyesinde. Bu seviyeler yukarı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda var. Böyle bir durumda ilk etapta 475 veya 485 seviyelerine hareket görebiliriz. Burası da kırılırsa tekrardan 527,5 seviyelerine yükselişler gelebilir. Evet arkadaşlar, videomuzu burada tamamlıyoruz. Önümüzdeki hafta cumartesi günü tekrar orta ve uzun vadeli portföylerimizle karşınızda olacağım. Pazar günü ise kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisselerin devamını çekiyor olacağım. Tüm bu videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.